Değerli dostlar, yeni bir bölüm ile daha karşınızdayız. İçten Dıştan Entrikalar programındayız. Nuh Albayrak abimizle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi abi hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Ee, abi geçen bölümde e, Çanakkale Savaşı'ndan bahsetmiştik. Tabii hani o zaman da söyledik, tekrar da söylemekte fayda var. Biz savaşın şöyle oldu, böyle oldu, onları çok burada anlatmayacağız. Sadece arka planında yaşanan detaylardan sağ olsun Nuh abi bizlere bahsediyor. Buyurun abiciğim.
Aynen dediğiniz gibi geçen hafta e, İngilizlerin bu ittifak donanmasının asıl e, tabiri caizse e, başrolünde oynayan İngilizler.
Evet.
İngilizlerin bir taraftan yöneticileri, bir taraftan e, işte o zamanki matbuatı, gazeteleri birbirlerine karşılıklı dolduruşa getirerek çok rahat bir şekilde, çok hızlı bir biçimde Boğaz'dan geçip, Çanakkale Boğazı'ndan geçip efendim İstanbul'un önüne demirleyeceklerini iyice inandırmışlardı birbirlerini.
Evet.
Ondan bahsetmiştik geçen hafta.
Evet.
Tabii e, bu hafta şundan, şuradan başlamak isterim. Karşı taraftaki, karşı tarafta böyle bir şey var. Böyle bir e, teyakkuz var veya daha, daha doğrusu böyle bir ne diyelim e, bir özgüven patlaması var. Tabii akla şu gelir. Peki bu taraftakilerin durumu ne? Bizimkilerin yani bunlara karşı koyacak olan. Ona baktığımız zaman, ben onu merak etmiştim, ona, onunla ilgili araştırdım. Ona baktığım zaman şöyle garip bir durum çıkıyor ortaya.
Yani ilginç bir şey çıkacak galiba.
Şöyle, bunlar da onların şeyine aynen e, kapılmışlar. Yani onlar havaya girmiş, biz bu işi hemen bitiririz diye. Bunlar da onların o havasına kapılıp, evet bunlar bu işi hemen bitirir.
<laughs> Tuhaf, tuhaf bir durum.
Maalesef. Kimden bahsediyoruz? O, o dönemde İstanbul'da kahvede oturan e, sıradan vatandaşlardan bahsetmiyoruz. Devleti yönetmek, daha doğrusu biz bu devleti daha iyi yönetiriz iddiası Abdülhamit Han'ı devirip devletin yönetimini zorla ele geçirenlerden bahsediyoruz.
Devleti yönettiklerini iddia edenlerle.
Sonuçta devletin direksiyonunda onlar var yani.
Evet.
Ordu, o, yani ordu komutanı onlar, efendime söyleyeyim sadrazam onlar, hepsi onlar yani.
İşte mağlubiyeti baştan kabul ettik diyorlar.
E, bu gelenlere karşı koyacaklar, onlar koyacaklar yani. Onlar strateji belirleyecekler.
Evet.
Dolayısıyla bunlar önemli. Ee, öyle inanmışlar ki, bakın bunu kafadan söylemiyorum. Öyle inanmışlar ki bunların elini kolunu sallaya sallaya İstanbul'a kadar geleceğine Boğaz'ı geçip, tabii o zaman Sultan Reşat var malum. Sultan Reşat bir noter gibi adeta maalesef.
İmza makamı sadece.
Aynen yani bir, bir iradesi de yok. Ondan, onu karşı koyacak bir durum da yok zaten. Adamcağız demiş ki bunlara, bu ittihata karşı koymaya gelmez, adam indiriverirler diyor yani. E zaten görmüş daha öncesinde. Ee, De onların asıl endişesi Abdülhamit Han. Neye rağmen?
Sürgünde olmasına rağmen.
Şeyde o zaman Beylerbeyi Sarayı'nda orada bir şeyde bir odada karanlık oda kapatsın penceresini bile kapatmış oradan.
Hapse, gözaltında olmasına rağmen.
Ama şimdi şöyle önemli. Bunlar İstanbul'u boşaltmaya göz almışlar. Daha şey Çanakkale'ye gir yönelmeden yani. Abdülhamit Han onlar için en büyük mesele. Ee, mesele derken onun da bırakıp gitmekten bir şeyleri yok. Bırakıp gidecekler aslında. Ama İngilizlerin eline geçmesi onlar için çok kötü olacağını düşündükleri için orada bırakmak istemiyorlar. Yoksa Abdülhamit Han'a değer verdikleri için değil. Yani düşünün Abdülhamit Han.
Bize karşı koz olarak kullanırlar diye korkuyorum.
Tabii Abdülhamit Han İngilizlerin eline geçerse onlar için felaket bir şey yani. Bu yüzden bir heyet gidiyor Abdülhamit Han'a. Ne için gidiyor biliyor musunuz? Ee, o zaman İçişleri Bakanı Talat, Talat Bey Konya'da Çelebi Efendi Konağı diye bir yer hazırlıyorlar. Abdülhamit Han'ı nakletmek için. Gidip işte kendisini ikna etmeleri lazım. Siz işte böyle bir tehlike var, sizi şeye Konya'ya götürelim diye. Şu hale bakar mısınız ya Allah aşkına? Bence hakikaten bu savaşın bu, bu ayrıntıları önemli yani.
Evet.
Kimse bilmiyor bunları. Ercüment Ekrem Talu. O heyette yer alan bir isim. Abdülhamit Han'ı ikna edip şeye Konya'ya aktarmak için giden. Tabii Abdülhamit Han bunları rezil ediyor.
Ya bunlar farkında olmadan belki bilerek yani bu Haçlıların Türkleri ilk önce Anadolu'ya, oradan da Orta Asya'ya süreceğiz şeyine hizmet ediyorlar. Yani bu <laughs> anlattığınız
Tabii canım. Yani sürmeye gerek yok. Onlar önce, önce, önce gidecekler zaten.
Kaçıyorlar zaten.
Bu Ercüment Ekrem Talu, o görüşmede yer alan, daha sonra hatıralarında o görüşmedeki olanları yazıyor. Onun kendisi, oradaki bulunan kişiden aktarıyorum. Biz sergilenen acizlik karşısında Abdülhamit Han'ın Çanakkale'yi fevkalade takdim eyledim. Hiçbir donanma içeri giremez ama diyor ki onlara, Çanakkale'yi fevkalade tah tahkim eyledim. Ta, yani şeyleri e,
Bataryaları, tabyaları.
aynen. Hiçbir donanma içeri giremez. Ama farz-ı muhal böyle bir felakete, felaket başa gelecek olursa Hakan'ın yapacağı şey tacını tahtını bırakıp kaçmak zilleti değil, vuruşarak canını feda etmektir. Ben hiçbir yere gitmiyorum. Yegane arzum burada ölmektir.
Hatta yanlış hatırlamıyorsam galiba e, şey benim e, Bizans İmparatoru Konstantin'den hiçbir farkım yok da o ölene kadar bu şehri müdafaa etti, ben kaçacağım diye de bir şey vardı yanlış hatırlamıyorsam.
Doğrudur. Tabi Talat Bey de bu şeyin, Talat Bey'in e, yönetimindeki bir heyet bu. Talat Bey de var şeyde, bu İçişleri Bakanı o zamanki. Diyor ki şey, bu Ercüment Bey, o aktarıyor onları. Diğerleri tabi aktarmaz. Ezik bir vaziyette diyor dönerken biz heyet olarak, dönüşte diyor Talat Bey, aldık mı ağzımızın payını dedi diyor.
<laughs> Hani biliyorlar da yedikleri haltı yani.
Yani İçişleri Bakanı heyetin reisi aldık mı ağzımızın payını dedi diyor. Ama düşünün yani bunlar e, İstanbul'u
Yani İstanbul'un başkentini göz atmayı, kaybol, biraz önce dediğiniz gibi kaybetmeyi göze almış bir ekibin dediğiniz gibi bir strateji ortaya koyması ve bu savaştan galip çıkmasını beklemek.
vaka bu. Tarihi vaka bu.
Evet.
Yani bu şu dediğimiz şey cereyan ettiği zaman daha Çanakkale Savaşı falan başlamış değil daha yani. Yani bir savaş başlamış da artık e, savunma imkanı kalmadığını görünce böyle bir şeye başvuruyor değiller yani.
Evet.
Daha İngiliz donanması Çanakkale Boğazı'na girmeden bunu gidip şey teklif ediyorlar. Yani bunun bunun izahını ben bilemiyorum ya. Yani böyle bir şey nasıl olabilir yani?
Yani e, bu atam ceddim bu toprakları kanla aldı, ancak kanla veririz diyen bir padişahtan, Abdülhamit Han'dan böyle bir Osmanlı devlet adamı.
Sizin bir sohbetinizde gene bu Reva T V'de e, Talha Bey'le, Ta, Taha e, Şeker Bey'le sohbetinizde bir şeye rastlamıştım.
Cafer Talha Şeker, evet.
Galiba siz böyle araya girip diyordunuz, diyorsunuz ki bir şey üzerine, mevzu üzerine. Bu durumda o zaman biz İttihat ve Terakki'ye Osmanlı diyemeyiz diyorsunuz.
Evet.
Öyle bir saplantı yapmışsınız araya, onu rastlamıştım.
Evet, evet.
Köküne kadar doğru.
Evet.
Ve Osmanlı böyle bir şey yapamaz yani.
Ya Osmanlıyım diyorsa, Müslümanım diyorsa bir insanın...
Ya o aciz hale getirdikleri kişi ne diyor bak. Bize düşen burada savaşarak ölmektir diyor.
Evet.
Ve ayrıca geçen haftadan izlemiş olan değerli izleyicilerimiz hatırlayacaklardır. Boğaz'a gelen, gelmekte olan İngiliz donanmasının, hatta onlar İngiltere'deki çıkan, yayınlanan gazetelerin İstanbul'a gelmekteki amacını biz aktardık geçen hafta. Yani Ayasofya'yı tekrar açmak, tekrar kiliseye çevirmekten bahsediyor. Ya onun gelmez, gelme amacı bu.
Evet.
O, o Boğaz'a yüklenenlerin şeyine bakın, hedefine, efendim motivasyonuna bakın. Osmanlı'nın emanetini taşıyanların, emanetten kastım Osmanlı Devleti'nin bir emanettir. Bunu zorla, zorbalıkla ele geçirmişler. Bu emaneti taşıyanların zilletine bakın. İşte buradan aslında bu savaşın nereye varacağını anlamak çok da zor değil aslında. Yani birinci, sadece Çanakkale değil, Birinci Dünya Savaşı'nın nereye varacağını, nasıl biteceğini anlamak çok da aslında zor evet.
Evet.
bir tahmin olmaz yani.
Yani ki hani önceki sizin de yapmış olduğunuz programda hep söylüyoruz işte uhuvvet, adalet, bilmem ne, terakki getireceğiz diyen adamlar, e, yani meşrutiyetin şeyleri, yani aynı şeye geliyoruz.
Tabii meşrutiyetin şeyleri bunlar yani.
Yani Viyana kapılarında şehit için, şehitlik için, ilahi kelimetullah için giden adamlar var. Biz bunlara Osmanlı diyoruz. Biraz önce hatırlattığınız gibi. Bir de bunlar var. Yani bunlar dediğiniz gibi Osmanlı'yla bir alakası yok.
Nasıl Osmanlı olacak bu? Yani o Osmanlıysa buna nasıl Osmanlı diyeceğiz yani? Çok doğru söylediğiniz. Çok doğru.
Evet, aynen.
Ee, neyse yani bence süre dolmuş olabilir.
Evet.
Çünkü artık e, şeye gireceğiz. Bu deniz savaşına başlayacağız.
Hı hı. İnşallah. Onda önümüzdeki bölümlerde inşallah e, tekrar yer almaya ve yer vermeye çalışacağız.
Dolayısıyla önümüzdeki hafta inşallah.
Efendim sizlere Çanakkale Savaşı'nın detaylarını, arka plandaki e, o ilginç noktaları anlatmaya devam edeceğiz. Efendim Nuh Albayrak abiyle birlikteydik. İnşallah bir başka bölümde, bir başka programda yine karşınızda olacağız. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı lütfen unutmayınız efendim.
İnşallah.
Yorumlarınız bizim için çok önemli. Beğenilerinizi de mutlaka bekliyoruz. Şimdilik Allah'a ısmarladık efendim.